Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan kebabı tarifi vereceğim. Gerçekten çok leziz, iftar sofralarının ve davetlerin vazgeçilmezi.
Patlıcan kebabımızı yapmak için öncelikle köftemizi hazırlıyoruz. Köfte için yarım kilo kadar kıymamız, bir yumurtamız, ekmek içimiz var. Bunu isteğe göre ayarlayabilirsiniz. Baharat olarak ben karabiber, kimyon, tuz kullanıyorum. Aynı zamanda bir adet soğan, 2 diş de sarımsak kullanacağım. Şimdi öncelikle sarımsağımızı ve soğanımızı rendeleyerek işe başlıyoruz. Rende işlemini tamamladıktan sonra kıymamızı soğan ve sarımsaklarımızla buluşturuyoruz. Daha sonra baharatlarımızı ekleyip ve ekmek içini kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğuruyoruz. Daha sonra güzelce yıkadığımız patlıcanları, patlıcanın seçimi de çok önemli. Patlıcanları hepsini aynı boy olacak şekilde seçtim. Daha sonra bir soyacak yardımıyla dört tarafından soyuyoruz. Yani tamamını soymayacağım ben. Alaca olması yeterli. Sap kısmını da alıp hepsini birer santim uzunluğunda daire halinde keseceğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde patlıcanlarımızın hepsini hazırlıyoruz. Patlıcanlarımızı ben böyle hepsini hazırladıktan sonra tuzlu suda bir süre beklettim ve süzdüm. Şimdi köftelerimiz de ayrı bir yerde böyle daha rahat olması için tek tek döktüm. Şimdi ikisini birlikte buluşturup tepsimize sıralayacağız. Dilerseniz tepside yeriniz kalır veya çocuklar patlıcan sevmez, evdekiler patlıcan sevmezse arasına böyle patates hazırladım. Bir kısmını da patatesli yapacağım. Şimdi isterseniz yerleştirmeye başlayalım. Yapımı oldukça pratik. Bu şekilde bir patlıcan bir köfte gelecek şekilde tepsimize sıralamaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi köftelerimizin hazır olması işi çok pratik olmasını sağlıyor.
Ben patlıcanların hepsini yerleştirdim. Köftelerim bittiği için kalan patatesi ortadaki boşluğa elma dilimi olacak şekilde dilimledim. Böyle de çok güzel pişmiş. Çocuklar ayrı patates yemiş oldu. Gayet güzel de oldu. Böyle de tavsiye ederim. Fakat köfteniz kaldıysa aynen patlıcanda olduğu gibi yuvarlak halkalar şeklinde bir patates, bir köfte olarak da yerleştirebilirsiniz. Evet, yemeğimizi hazırladık. Gayet de güzel bir görüntüsü var. Şimdi sırada bir yemek kaşığı salça ile bir su bardağı suyu ezerek sos hazırlıyoruz. Sosumuzu yeterince incelttikten sonra yemeğimizin üzerine döküyoruz. Bir su bardağı tam kıvamında oldu. Patatesler de olduğu için suyu tam kıvamındaydı. Daha sonra ben zeytinyağıyla üzerine hafif gezdirdim. Dilerseniz zeytinyağı, dilerseniz normal yağ ile de çok fazla koymadım. Kıymanın yağı zaten yeterli gelmişti. Tepsiyi de yağlamadım. Bu şekilde koyduktan sonra yaklaşık 170-200 derece arasında 1 saat pişiriyoruz. Ve 1 saatin sonunda yemeğimiz servise hazır. Gerçekten çok lezzetli bir yemekti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız yeni tariflerden hemen haberdar olursunuz. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.